Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle otuz beşinci e, sorunun sorudaki rastgele atanan e, sayıların üç, hangisinin üçten büyük olduğunu e, yazan programı yapacağız. E, ilk olarak değişken tanımlamakla başlıyorum ben. Integer e, rastgele sayı diye bir değişkenim olsun. Integer e, şey sayaç diyelim. Kaç tane e, olduğunu saydığı için sayaç diye bir değişken tanımlıyorum ve bunu sıfıra eşitliyorum. Ve integer i diye de bir değişkenim olsun. E, burada ilk olarak e, sayı, rastgele sayı atayacağız. Rand time null e, kalıp bu. E, buradan for diyorum. Döngü oluşturacağız. Çünkü hani e, birden altıya kadar olan sayıları yapacağı için döngü oluşturuyorum. Ben i eşittir bir diyorum. İ küçük eşittir altı. İ'yi bir bir arttırıyorum. E, printf yüzde d'inci sayı diyelim. Eşittir yüzde d. Virgül. E, D'miz i olacak. İ'yi getirecek. E, sayımız da yüzde D'miz de rastgele. Rastgele sayı olacak. E, tabi burada bir şeyimizi unut, unuttuk. Burada e, rastgele sayımıza eşittir e, rand e, yüzde altı artı bir demeyi unuttuk. E, burada şu an rastgele sayı atıyor. Burada birinci sayı ve atadığı sayıyı gösteriyor. Ee, burada da eğer üçten büyük olanları alacağımız için if kullanıyorum. If eğer e, rastgele sayı e, büyük üçten olduğunda e, sayaç demiştik ya, sayacı sıfır vermiştik. Sayacı e, bir bir arttıracak. Sonra e, printf ile ekrana yazdıracağız bunu. E, yazalım ki üçten e, büyük olan e, sayı miktarı yazsın.
Yüzde D diyorum. Buraya da e, sayacı yazdıracağız. Evet, çalıştıralım bakalım. Bu buraya ben bir e, slash n koyayım. Çünkü çok karışık oluyor. E, üçten büyük olan sayı miktarı sıfır diyor. Bunu buranın içine alalım. Şimdi çalıştırıyorum. Evet, görüldüğü üzere e, üçten büyük olan altı var, iki tane. O yüzden iki yazıyor. Tekrar çalıştıralım bakalım. Aynı şekilde burada sadece beş olduğu için üçten büyük bir yazıyor. Programımız doğru çalışıyor. Bir dahaki örnekte görüşmek üzere.